Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, vatandaşların hastanelerden randevu alamadığını söyledi.
Son günlerde vatandaşlarımızdan hastane randevuları konusunda oldukça fazla şikayetler alıyorum. Vatandaşlarımız periyodik kontrolleri için bile randevu alamamaktadır. Artık rutin kontrollerini bile olamayan vatandaşlarımız ciddi risklerle karşı karşıyadır. Artık rutin kontrollerini bile olamayan vatandaşlarımız ciddi risklerle karşı karşıyadır. Acaba hastanelerdeki poliklinik randevularının sayısı mı azaltılmıştır? Yoksa bu devlet hastanelerinden, üniversite hastanelerinden randevu alamayan hastaları özel hastanelere yönlendirmek için bir uygulama mıdır? Uzun süredir sağlık hizmetlerine ulaşmakta zorluk çeken vatandaşlarımızın hastanelere gidememekten dolayı yaşayacağı tehlikelere nasıl bir çözüm bulacaksınız? Yandaş müteahhitlerinize çok yataklı, bol mekanlı hastane yaptırıyorsunuz ama içinde doktor yok. Yardımcı sağlık personeli yok.